Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz. Fenerbahçe Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Fenerbahçe topu kazandı. Pirlo, Ever Banega. Pirlo sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. Bu golü atarsa öne geçerler. Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Kalecinin bulunduğu noktayı da hesaba kattıktan sonra ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor ve topu ağlara gönderiyor.
Fermin. Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Rafinha. Ever Banega. Maldini. Vinicius Junior. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Osimhen. Marco Reus. Rafinha. Takım arkadaşlarından destek var. Ve iyi bir müdahaleyle topu kapıyor.
Rafinha. İlk devrenin sonuna doğru ilerlerken Fenerbahçe az farkla da olsa önde.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kaleleri...
Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
Goal for the hosts, number thirteen.
Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
İşte golün tekrarı ekranda. Ne kadar güzel bir orta açtığını yeniden görüyoruz. Ve daha sonra çok iyi bir kafa vuruşuyla topun ağlara gittiğini görüyoruz.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Would the club secretary please note Mister Moon is in the building.
Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İlk devre Real Madrid için iyi geçmedi. Bakalım kalan sürede neler olacak? Skriniar. Skriniar. Ever Banega. Ever Banega. Luis Suarez. Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı. Tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı. Rafinha topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Ve fark üçe çıkıyor. Müthiş bir oyun sergiliyorlar.
Goal for the hosts, number seven, Rafinha.
Müthiş. Hakemin düdüğüyle oyun yeniden başlıyor. Fenerbahçe farkı üçe çıkararak maçı tamamen kontrol altına aldı. Luis Suarez, Francesco Totti. Vinicius Junior topu kontrol ediyor. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
Almada. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Pirlo. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Rafinha. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Karşılaşmanın bitimine dakikalar kaldı ve Fenerbahçe rahat bir galibiyete doğru ilerliyor.
Hakemin ilk düdüğüyle birlikte rakiplerini büyük bir baskı altına aldılar ve maç boyunca hiç frene basmadılar diyebiliriz. Çok büyük bir galibiyete ulaşmaları.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor.
Kaleci gayet kontrollü bir şekilde bu topu alıyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Real Madrid bu mücadeleyi kaybeden taraf oluyor.
Rakip kendilerinden daha üstündü. Bunun neticesinde ağır bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldılar.